Cesaretin var mı dinlemeye? Varsa o zaman iyi dinle. Kapat gözlerini, Yaslan geriye ve unut herşeyi. Unut ama hatırla unuttuğun kendini. Hayal et anlattığım herşeyi. En başından başlıyoruz anlatmaya seni. Önce bir damla sudan yaratıldın. 9 ay annenin karnındaydın. Doğduğunda ise her şeye muhtaçtın. Ölmeye aday olmuştun da başlamıştı sınavın. Yürümeyi dahi beceremiyordun, konuşmak istesen harf bilmiyordun. Çocuk oldun da herşey gül gülistandı. Gençlik bitmeyen bir heyecandı. Derken yaşlandın da ağardı saçların, kimseye fayda etmez oldu bütün ahların, ne de vahların. Çünkü kalmadı artık zamanın. Oysa hiç beklemiyordun değil mi? Bir anda oldu herşey, aniden de ani. Onca planın vardı da, yapacak çok işin vardı dünyada. Henüz yaşın ilerlemiş değildi sanki. Hatta sorsalar daha çok gençti. İsmi korkutsa da o da bir melekti aslen. Görevi buydu, almalıydı seni senden. Saniyelerin hükmü kalmadı artık gitmeye, biletin kesilmişti, hazırdı seni götürmeye. Bak işte, dünyalık olanlar dünyada kalmıştı. Canının çıkarılması o yüce meleğe bırakılmıştı. Seni o halde bulunca sevdiklerin, bitti o bitmez dediğin gecelerin. Haber saldılar dört bir yana, selalar okundu senin adına. Falanca oğlu, filan kızı dediler, vefat kelimesini isminin yanına eklediler. Öğle namazına ya da ikindiye müteakip, son görevini yapacaklar ediyordu seni takip. Hani doğunca okunmuştu ya kulağına ezan, işte son namazının çağrısıydı o aslında olan. Hadi, hadi son namazından önce sana bir abdest aldıralım. Hadi gasilhaneye gidip seni iyi bir yıkayalım.
Gassal mı yanında duran, yoksa imam mı? Yıkıyorlar tamam da sardıkları kefen mi yoksa ihram mı? Koydular önce karanlık bir ağaç kovuğuna, götürdüler de bıraktılar yüksekçe bir taşa. En yakınların durdu da baka kaldı o anda. Dizildiler yan yana. Karşında oldular saf saf ip gibi, derken çıkıp geldi cübbesiyle İmam Efendi. Derin bir sessizlik aldı musallayı. Hazır bekletiyorlardı cenaze arabasını. Esselam'ın sonrasında cemaate dönünce hakkınızı helal edin diye 3 defa sordu imam hazır cemaate. Hakkı olan var mı diye. Dedi, hak talebinde bulunmayacaksa birileriniz, o zaman haklarınızı helal ediniz. Orada hazır bulunanlar tek bir ağızla haklarını helal etmişlerdi sana. Derken, derken omuzlamak için tabutuna hücum ettiler. Toprağa kavuşturmak için arabaya yüklediler. Vaktin çoktan dolmuştu. Münkerle Nekir soru sormak için seni bekliyordu. Hazırda olanlar var, bir de gözetleyen, toprağın altında da var cesedini bekleyen. İşte, senin için kazılan çukur gözüktü işte. Elinde kürekler olduğu halde, kendi arasında hüzünlü bir sohbetle, beklemiyorduk diyorlardı kısık bir sesle. İndirince tabutunu orada, açtılar imamın kayığını yavaşça. Gözüktü beyazlar içindeki halin, sorsalar ne halin kaldı ne de vaktin. Sen de görüyorsun değil mi? Sana ağlayanları, gözünden yaş akıtanları, genç yaşlı çocuk demeden hazır bulunanları. Koydular işte o korktuğun çukura, döndürdüler kıbleye doğru usulca. En yakınların belki son kez sana baktı, görüyordun ama aslında gözlerin kapalıydı. Sonra ve sonra ve sonra birileri toprak attı üstüne. O elinde tuttuğu kürekle, sonra biri daha, sonra bir diğeri, hani çok sevmiştiler seni, ne oldu şimdi? Senin için her şeyi yaparlardı. Neden üstüne toprak atıyorlardı? Kurtulmak mı istiyorlardı senden? Aradığın mutluluk bu muydu cidden? Karanlık olmuştu her şey beklemeden.
Hatta karanlıktan da öte karanlık. Dünyadaki rolün çoktan bitmişti artık. Mezarı taşını koyarken başucuna İmam Efendi okuyordu birkaç cümle daha. Orada birisi toprağını son kez sulayınca bitirdi hoca vedalaşmayı, herkes kendi yoluna. Çoğu çoktan gitmişti bile arkadaşlarının. Bir iki akraban kaldı, bir iki de sırdaşın. İmam Efendi telkin için geldi de seslendi sana. Ey Ademoğlu hatırla, ey Havva kızı hatırla. Şehadet ettin Allah'tan başka ilah olmadığına. Peygamberindir Ahmet'i, Mahmud'u, Muhammed Mustafa. Kıblendir Kabe, kitabındır Kur'an. Bütün müminler kardeştir, dinindir İslam. Aslında yaşı yoktu ölmenin, bu dünyadan göçüp gitmenin. Kaldın şimdi bir başına Yaradan'ın huzurunda. Seni ya cennet bahçesi bekliyordu ya da seni cehennem çukuru istiyordu. Korkma, korkma ey kul, korkma ey kul. Daha ölmedin, daha ölmedin, bu gerçek. Yine de sen ölmeden önce kendini hesaba çek. Çünkü eninde sonunda kum saatinin kumları gibi bu ömrün, bu vaadin, bu vaktin de bitecek. Bu vaktin de bitecek.